Vaktiyle ülkelerin birinde korkunç bir ceza şekli vardı. Suçlu buldukları insanları aç aslanlara yedirirlerdi. Halk toplanır, bu korkunç manzarayı seyrederdi. O günkü suçlu efendisinin yanından kaçan bir köleydi. Arena dedikleri yüksek duvarlarla çevrili bir meydanın ortasına köleyi getirirler. Üzerine 10 gündür aç bıraktıkları bir aslanı salıverirler. Zavallı adamın üzerine hırsla saldıran aslan birden durakladı ve kölenin ellerini yalamaya başladı. Herkes hayretler içinde kalmıştı. Oysa aslan bir çırpıda bu köleyi parçalara böler ve yerdi. Ama şimdi kölenin ellerini yalamaya başladı. Köleye bunun sebebini sordular. Köle şunları söyledi. Bu aslana vaktiyle ormanda rastlamıştım. Pençesine sivri bir diken batmıştı. İnleyip duruyordu. Gözleriyle benden yardım istemişti. Ben de dikeni çıkarınca onunla dost olduk. Olayı dinleyen halk çok duygulandı. Köleyi de aslanı da serbest bıraktılar. Aslanın kölenin peşinde uysal bir kedi gibi dolaştığını hayretle ve hayranlıkla izlediler. İşte Peygamber Efendimizin ne güzel bir hadisi şerifi var. Şöyle buyuruyor. Acıyana Allah da acır. Siz yeryüzündekilere acıyın ki gökyüzündekiler de size acısın.